Netflix'te yeni bir dizi başlamış bulunmakta. Bu dizi İngilizce öğrenmenizde çok yararlı olabilir. Dizinin adı Hellbound. Hellbound. Cehennemlik demek. Çok güzel bir dizi, çok izleniyor ve rating rekorları kırıyor. Hemen Netflix'te izleyin. Biz de size tavsiye etmek istedik. Herkese mutlu günler, mutlu haftalar. Ultra Farkıyla İngilizce kanalına hoş geldiniz. Bugün yeme beni be. Nasıl denilir onu öğreneceğiz. Hadi bakalım. Don't give me that. Don't give me that. Yeme beni. Bu kadar. Herkese mutlu günler, mutlu haftalar. Ultra Farkıyla İngilizce kanalına hoş geldiniz. Bugün bana bir kıyak yapar mısın ya da bana bir güzellik yapar mısın? Nasıl denilir İngilizce'de onu öğreneceğiz. Hadi bakalım. Can you do me a favor? Bana bir güzellik yapar mısın? Can you do me a favor? Bu kadar. Herkese mutlu günler, mutlu haftalar. Ultra Farkıyla İngilizce kanalına hoş geldiniz. Bugün yine çok kullanımlı bir cümle öğreneceğiz. Hadi bakalım. 5 kuruşum yok. 5 parasızım. I'm cleaned out. I'm cleaned out. Hiç param kalmadı cebimde. I'm cleaned out. Bu kadar. Bugün umurumda değil için İngilizce'de iki alternatif öğreneceğiz. I don't care. Umurumda değil. Ya da see if I care. Umurumda değil. Hiç umurumda değil. I don't care. See if I care. Bu kadar. Herkese mutlu günler, mutlu haftalar. Ultra Farkıyla İngilizce kanalına hoş geldiniz. Bugün kabul edilemezi öğreneceğiz. Nasıl deriz kabul edilemez? It's not on. It's not on. Kabul edilir gibi değil. Your anger is not on. Sinirin kabul edilir gibi değil. Görüşürüz. Herkese merhaba. Yargı dizisini izlemiş olmanız gerekiyor. Çok ünlü bir dizi. Bugünlerde çok izleniyor ve rating rekorları kırıyor. Arkada da gördüğünüze göre herkes tanıyordur yani oyuncuları ve kastı. Şimdi biz yargıyı İngilizce'de öğreneceğiz. Yargı İngilizce'de ne oluyor? Judgment. Judgment. Yargı. Diziyi izlemeye devam edin. Çok güzel bir dizi. Herkese mutlu günler, mutlu haftalar. Ultra Farkıyla İngilizce kanalına hoş geldiniz. Bugün eğer biri sizi rahatsız ederse ona git başımdan demek istiyorsunuz. Hadi bakalım.
Ne diyeceğiz? Leave me alone. Leave me alone. Git başımdan. Leave me alone. Bu kadar. Birine mantıklı ol ve mantıklı davran demek istiyorum. Mantıklı ol. See sense. See sense means be logical. Mantıklı ol. See sense. Be logical. Bu kadar. Herkese mutlu günler, mutlu haftalar. Ultra farkıyla İngilizce kanalına hoş geldiniz. Nasılsın? İngilizce'de nasıl denilir? How is it going? How is it going? Nasılsın? How are you doing? How are you doing? Nasılsın? Bu kadar. Herkese mutlu günler, mutlu haftalar. Ultra farkıyla İngilizce kanalına hoş geldiniz. Bugün evcil hayvanları İngilizce'de öğreneceğiz. Hadi bakalım. A dog. A dog. Köpek oluyor. A cat. A cat. Kedi. A rabbit. A rabbit. Tavşan. Ve a parrot. A parrot. Papağan. Bu kadar. Herkese mutlu günler, mutlu haftalar. Ultra farkıyla İngilizce kanalına hoş geldiniz. Bugün gideceğimiz yerleri soracağız. Özellikle eğer yurt dışındaysak. Hadi bakalım. Mesela otobüs durağı nerede? Where is the bus stop? Where is the bus stop? Eczane nerede? Where is the pharmacy? Where is the pharmacy? Ve sonuncusu müze nerede? Where is the museum? Where is the museum? Bu kadar. Herkese mutlu günler, mutlu haftalar. Ultra farkıyla İngilizce kanalına hoş geldiniz. Bugün neredeyse İngilizce'de nasıl denilir onu öğreneceğiz. Hadi bakalım. Neredeyse. About to. Neredeyse. About to. Neredeyse ölüyordum. I was about to die. I was about to die. Neredeyse düşüyordum. I was about to fall. Neredeyse ağlıyordu. She was about to cry. Bu kadar. Herkese mutlu günler, mutlu haftalar. Bugün alışverişle ilgili bazı şeyleri öğreneceğiz. Hadi bakalım. Ben alışverişe gidiyorum.
I go shopping. İngilizce'de böyle söylenir. I go shopping. Ben alışverişe gidiyorum. Şimdi siz alışverişe gittiniz. Orada acaba bu şey mevcut mu? O şeyi biz pirinç olarak farz edelim. Acaba pirinç mevcut mu? Do you have some rice? Acaba biraz pirinciniz var mı? Do you have some rice? Şimdi fiyatını soracağız. Kaç para ödemem gerekiyor? Ne kadar borçluyum size? How much do I owe you? Ne kadar borçluyum? How much do I owe you? Bu kadar. Herkese mutlu günler, mutlu haftalar. Ultra farkıyla İngilizce kanalına hoş geldiniz. Bugün nasıl evlenme teklifi yapılır İngilizce'de onu öğreneceğiz. Hadi bakalım. Will you marry me? Benimle evlenir misin? Will you marry me? Benimle evlenir misin? Bu kadar. Herkese mutlu günler, mutlu haftalar. Bugün doktora derdimizi anlatacağız. Hadi bakalım. Mesela başım ağrıyor. İngilizce'de nasıl denilir? I've got a headache. Mesela dişim ağrıyor. I've got a toothache. Mesela karnım ağrıyor. I've got a stomachache. Her birini anlatmak için I've got bunu kullanmanız gerekiyor. I've got a headache, I've got a toothache, I've got a stomachache. Bu kadar. Çok sinirliyken, gözümüz dönmüşken birine kapa çeneni, konuşma artık demek istiyoruz. Zip it. İngilizce'de böyle denilir. Zip it. Konuşma artık, sus. Çok sinirliyiz ve bunu demek istiyoruz. Nasıl denilir? Zip it. Bu kadar. Herkese mutlu günler, mutlu haftalar. Ultra farkıyla İngilizce kanalına hoş geldiniz. Birini çok beğenmişsiniz ve ondan numarasını almak istiyorsunuz. Numaranı alabilir miyimi İngilizce'de öğreneceğiz. Hadi bakalım. Can I have your phone number? Can I have your phone number? Numaranı alabilir miyim? Bu kadar. Herkese mutlu günler, mutlu haftalar. Ultra farkıyla İngilizce kanalına hoş geldiniz. Bugün ben yanlış yaptımın karşılığını İngilizce'de öğreneceğiz. Hadi bakalım. Ben yanlış yaptım. I have made a mistake.
I have made a mistake. I've made a mistake. Ben yanlış yaptım. Bu kadar. Herkese mutlu günler, mutlu haftalar. Ultra farkıyla İngilizce kanalına hoş geldiniz. Biri bir şey satın almış ve siz onu gördünüz ve çok beğendiniz. Sormak istiyorsunuz. Nereden aldın diye. İngilizce'de böyle denilir. Where did you buy it from? Where did you buy it from? Nereden aldın? Ve sonra diyebilirsiniz çok güzel, it's beautiful. Bu kadar.